Bismillahirrahmanirrahim. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih eder. Mülk O'nundur ve hamd O'nadır ve O her şeye kadirdir. Sizi yaratan O'dur. Buna rağmen sizin bir kısmınız kafir ve bir kısmınız mümin ve Allah yaptıklarınızı en iyi görendir. Gökleri <laughs> السَّمَاوَاتِ بِالْحَقِّ وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ الْمَصِيرُ Gökleri ve yeri hakla yarattı ve size suret şekil verdi sonra sizin suretlerinizi ahsen yaptı ve varış onadır. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ Ma Allahu alimun bi zati's sudur. Göklerde ve yerde olanları bilir ve gizlediklerinizi, açıkladıklarınızı bilir. Ve Allah gönüllerde olanı en iyi bilendir. Elem yetikum naba'ul lazina kafarû min qabl fezaqu ve badal amrihim ve lahum azabun alim. Daha önce inkar edenlerin haberi size gelmedi mi? O zaman onlar işlerinin vebalini tattılar ve onlar için elim azap vardır. Ve bi edinceye gelince, onlara delillerle elçileri gelmişti fakat dediler <laughs> ki: "Bize hidayet eden kimse var mı?" Fakat ve Allah'a isyan ettiler. Allah zengin ve övülmüş'tür. İşte bu, onlara Resulleri açık deliller getirdiği zaman, bir beşer mi bizi hidayete erdirecek demeleri sebebiyledir. Böylece inkar ettiler ve yüz çevirdiler. Ve Allah müstani olduğunu gösterdi. Ve Allah ganidir, hamiddir. Zaman <laughs> lezine keferu ellen قل بنا ربي لا تبعثن ثم نتنبأن بما عملتم وذلك على الله يسير İnkar edenler asla tekrar diriltilmeyecekleri zannında bulundular. De ki, hayır, Rabbime and olsun, elbette tekrar diriltileceksiniz. Sonra yaptığınız amelleriniz mutlaka size haber verilecek. Ve bu Allah için kolaydır. Fa'aminu billahi ve rasulihî ve'n-nûrillezî enzelnâ. Allah bima ta'malûn habîr. Artık Allah'a, onun resulüne ve indirdiğimiz Nura iman edin. Ve Allah yaptıklarınızdan haberdar olandır. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم Sizi toplanma günü için bir araya toplayacağı gün işte o aldanma günüdür. Ve kim Allah'a iman eder ve salih amel yaparsa onun günahlarını örter ve orada ebediyen kalmak üzere altından nehirler akan cennetlere koyar. İşte bu büyük kurtuluştur. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا اولئك النار خالدين فيها وبئس المصير Ayetlerimizi inkar edenler ve yalanlayanlar işte onlar ateş ehlidirler. Orada cehennemde ebediyen kalacak olanlardır ve o ne kötü varış yeri. Ma'a alfam mim musibatin illa bi iznillah ve men yu'min billahi yahdi qalbah vallahu bi kulli 'alim Allah'ın izni olmadıkça bir musibet isabet etmez ve kim Allah'a iman ederse Allah onun kalbine ulaşır ve Allah her şeyi en iyi bilendir وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتمكن المؤمنون وعلى الله اتعادوا ورسوله اتعادوا eğer hala yüz çevirirseniz bundan sonra Resulümüzün üzerinde olan sorumluluk sadece apaçık tebliğdir. Allah ondan başka ilah yoktur ve müminler artık Allah'a tevekkül etsinler. Ya eyyühellezine amenû inne min ezvâcikum ve evlâdikum aduven lekum fahzerûhum. Ve yu rahim. Ey ameni olanlar muhakkak ki sizin zevcelerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar vardır. Artık onlardan sakının. Ve eğer onları affeder, kusurlarına bakmazsanız ve bağışlarsanız o takdirde muhakkak ya Allah gafurdur rahimdir. <laughs> Oysa sizin mallarınız ve evlatlarınız imtihandır. Ve Allah ki en büyük mükafat onun katındadır. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَأَطِيعُوهُ وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِأَنفُسِكُمْ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ artık Allah'a karşı gücünüzün yettiği kadar takva sahibi olun dinleyin ve itaat edin ve kendiniz için hayır olarak verin

onu size kat kat arttırarak öder ve sizi mağfiret eder ve Allah şekurdur, halimdir. Görünmeyeni ve şehadet edileni bilendir, azizdir, hakimdir. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فتلك حدود الله وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ لَا عل الله يُحْدِثُ بَعْدَ ذلك أمرا. Ey Nebi! Kadınları boşadığınız zaman o takdirde onların iddetlerini sayarak iddetlerinde boşayın. Ve Rabbiniz Allah'a karşı takva sahibi olun. Onları evlerinden siz çıkartmayın. Size açıkça bir fahişelikle gelmedikçe onlar da evlerinden çıkmasınlar. Ve bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Ve kim Allah'ın hudutlarını aşarsa o takdirde kendi nefsine zulmetmiş olur. Bilemezsin. Belki Allah bundan sonra yeni bir durum husule getirir. فاذا بلغن اجلهن فامسكوهن بمعروف او فارقوهن بمعروف واشهدوا ذوي عدل منكم واقيموا الشهاده لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الاخر وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ مَخْرَجًا Böylece, boşadığınız hanımlarınızın bekleme süreleri tamamlandığı zaman, artık onları örfe uygun olarak, güzellikle ve iyilikle barındırın. Veya örfe uygun olarak, güzellikle ve iyilikle onlardan ayrılın. Ve sizden adalet sahibi iki kişi şahitlik etsin. Şahitliği Allah için yapın. Allah'a ve ahir güne inanan kimseye, işte bununla vaaz edilir. Ve kim Allah'a karşı takva sahip olursa Allah ona bir çıkış yeri nasip kılar. Ve yarzuquhu min haythu la yahtasib ve men yetemekkel قَدْ قَدْرًا Ve hesap etmediği, aklına gelmeyen bir yerden onu rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse artık ona o Allah kafidir. Muhakkak ki Allah işini yerine getirendir. Allah her şey için bir kader tayin etmiştir. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، Ve eğer adetten kesilmiş olan kadınlarınızdan şüphe ederseniz, o takdirde onların müddeti üç aydır ve henüz adet olmamış kadınlarında. Hamile kadınların müddetleri ise doğum yapana kadardır. Ve kim Allah'a karşı takva sahibi olursa, Allah işinde ona kolaylık sağlar. ذَلِكَ اَمْرُ اللّٰهِ اَنْزَلَهُ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا İşte bu Allah'ın size indirdiği emridir. Ve kim Allah'a karşı takva sahip olursa onun günahlarını örter ve onun ecrini azami arttırır. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولاة حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وَأَتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِنْ تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى Sizin ikamet ettiğiniz yerin bir kısmında gücünüz yettiği kadar onları oturtun ve onları sıkıntıya düşürmek için onlara zarar vermeyin. Ve eğer onlar hamileyseler o takdirde doğum oluncaya kadar onlara nafakalarını verin ve eğer bundan sonra sizin için emzirirlerse o zaman onların ücretlerini verin